Babasının telefonuna ulaşmayı bir kere daha deneseniz olmaz mı?
Ne zamandır deniyorum ama telefonuna ulaşılamıyor. Yönetici de aramayı denedi.
Bu nasıl olabilir ama? Çocukları kampta ve bu çok acımasızca.
Sanırım telefonu kapalı. O yüzden telefonuna ulaşılamıyor.
Kapalı değildir öğretmenim. Babamın telefonu çekiyordur. Babam asla böyle bir şey yapmaz. Beni çok seviyor. Bir keresinde parmağımda ufacık bir yara olduğunda babam 2 gün izin almıştı. Babam beni sever.
Üzgünüm Pari. Eminim baban seni çok seviyordur. Sen çok tatlısın.
En tatlısı o.
<laughs> Senin baban dünyanın en iyi babası değil mi?
Burada sorun ne? Dünyanın en iyi babasının en iyi kızını biz eve götürelim. Orada hem bekleriz hem de birlikte oyun oynarız.
Yaşasın!
Ama İshan, onu nasıl götürebiliriz? Hem anne babasının hoşuna gitmeyebilir. Yani izin almadan onu eve nasıl götüreceğiz?
Doğru söylüyorsun teyze. Babam o zaman çok telaşlanır. Başına her şey gelebilir. Babam kalp krizi bile geçirebilir.
<laughs> Hayır Pari, babana öyle bir şey olmayacak. Bu benim sorumluluğumda, tamam mı? Aa, bak hava çok bozmaya başladı. Seni burada bırakıp gidemeyiz, öyle değil mi? Sen de Mishti ile bizim eve gelirsin. Baban geldiği zaman seni bizim götürdüğümüzü anlar ve seni almaya gelir. Peki. Ben senin annen gibiyim değil mi? Annenin sözünü dinliyorsan benim sözümü de dinlersin. O zaman gidelim mi?
Yaşasın!
Aferin sana. Gel.
Yaşasın!
Hanımefendi, babasına haber verin lütfen. Eğer telefonuna ulaşamazsanız da kendisine e-posta ya da mesaj atın.
Efendim siz hiç merak etmeyin. Ben buranın bekçisine her şeyi anlattım ve o burada kalacak. Biz çıkabiliriz. Siz endişe etmeyin. Gidin lütfen.
Bayım, siz benim numaramı alın. Verin ben yazayım.
Bakın, mutlaka babasına haber verin. Çocuk meselesi sonuçta. Her yerin kapandığını görünce telaşlanabilir.
Siz merak etmeyin. Ben kendisine söylerim.
Gidelim mi?
Pari, asansör çok sıkıcı. Gel biz merdivenlerden çıkalım.
Ne fısıldaşıyorsunuz öyle? Ne yaramazlıklar planladınız?
Anne, çocuklar arası bir şey, sakin ol.
Annesi, çocuk meselesiymiş, sakin ol.
Ama ben topuklu ayakkabı giyiyorum. Çıkar o zaman.
Çocuklar yavaş olun, düşeceksiniz.
Annesi, sakin ol ha. Hem zaten...
İshan, hiç başlama.
Tamam.
Hey, geldiniz mi? Mishti nerede? Onu almaya gitmemiş miydiniz? Ne oldu?
Anne, sakin.
Annesi sakin. Şuna bak. Biraz önce bana diyordu. Anne sakin ol.
Sizin aranızda neler oluyor? Sürekli kavga ediyorsunuz.
Anne, Mishti arkadaşıyla merdivenlerden geliyor.
Arkadaşı mı? Ne arkadaşı şimdi?
İşte gelmişsiniz. Daha kapının önünde yapmanız gereken bir tören var. Evin uğrunu karşılamak için hiçbir şey yapmayacak mıyız? Diwali'nin ilk günü eve mutluluk gelir.
Ben hallederim, tamam.
Ama bu kız yere ayak izlerini bırakmış. Tören yapılmış oldu.
Of nine, sakin ol. Tören falan yapmadık. Arkadaşım bu.
Oo! Demek bu güzel peri senin arkadaşın, öyle mi?
Vay canına nine, nereden bildin? Onun adı da Pari.
İsmiyle müsemma diye buna derler. Ne kadar sevimli bir çocuk.
Bu kız tam bir cimcimeymiş bence.
Tam olarak.
Ay, şuna bakın. Gel buraya, gel, gel. Yanıma gel kızım. Şu kıza bakın. Benim dilimden konuşuyor. Biz ikimiz var ya, çok iyi anlaşacağız. Çünkü sen tıpkı benim gibisin kızım.
D O G. Ben aslında dürüst olmak gerekirse babam gibiyim.
Sen gerçek bir perisin Pari. G, H. Gerçek hayatta.
Sakin ol nine. B, Ş, B. Bırak şimdi bunu.
Ah.
Baksana Mauli. Annem kendine kafa dengi birini buldu. Annemin söylediklerini anlıyor baksana. Nasıl da kısaltmalarla sohbet ediyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.